Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz tekrardan. Arkadaşlar baktım en son video çektiğimde on üç bin yedi yüz on yedi kupa falandım. Şimdi oldum on beş bin yüz yetmiş dokuz. Kupa yolu bitti arkadaşlar ve yeni iki tane karakterim vardı. Bayağı uzun oldu çıkalı. Piper ve Sprout. Bir tek yeni olmayan bu var. Şimdi şu altısı kaldı sadece çıkmaya. Ne biraz kupa kasalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada e, yeni bir, bir e, Minecraft videosu gelecek bu sefer bilgisayardan. Yakında gelebilir. Şimdi şuradan Penny kaçma, Penny gel buraya ya. Penny ne yapıyorsun? Penny'e bir tane vurdum. Vura, vurdu mu vurdu. Tam iki vuruşta alıyor beni. Gel buraya. Ya arkadaşlar gerçekten şu aralar Mortis'e taktım. Ben aga Mortis istiyorum. Ya Mortis ya Leon ya Crow. İkisinden üçünden biri. Gizemlilerden en çok Mortis'in çıkmasını istiyorum. Efsanevilerden de Crow. Aslında Crow'u eskiden hiç sevmiyordum arkadaşlar ama artık sevmeye başladım niyeyse. Güzel karakter. Çünkü arkadaşlar hem hızı güzel hem de şey güzel. Vuruşu güzel, ultisi çok güzel, bayağı iyi hatta. Ultisi neredeyse bin falan vuruyor toplamda. Ya da daha fazla, tam bilmiyorum Crow'um olmadığı için. İnşallah bana Crow, Leon ya da şey çıkar. Ee, Mortis. Arkadaşlar bu videoyu beğenenlere umarım, umarım arkadaşlar yarın hatta bugün Mortis, Spike ve diğer tüm istediği karakterler çıkar. Amin. Like attınız mı? Like atmayı unutmayın. Yoksa duanız, duam kabul olmaz ha. Like atın. Ve like atın. Tam o öldü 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 öldü. Abisi nereye kaçıyorsun? Öldün öldün. Hayırdır? Hayırdır? Benim menzilim senden daha uzun ve daha güçlü oluyorum uzaktan. Hayır hayır mister P git. mister P git git lan. Allah belanı ya. Geldi bizi öldürdü ha. Şu, şu Piper'ı da e, yapmaya çok az kaldı yirmi. yirmi yapayım. Hasan Baba kim lan? Kulüptenmiş. Bakayım başka jetonum var mı? dört tane var. Hayır. Savaş kutusu açamıyorum. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi kasa koruması geldi. Etkinliği geldi. Arkadaşlar oynadım. yedi tane savaş kutusu biriktirdim. Hiçbir şey çıkmadı. Ve bundan dün Ee, büyük kutu bir tane. Üç tane de savaş kutusu açtım, hiçbir şey vermedi. Gerçekten daha vermiyor. Aksesuarlar da çıktı. Aksesuar full çıktı. Yükseltmelerim var. yedi yapabilirim ama yapmıyorum. Çünkü yap, yaptığım an direkt zaten aksesuar çıkar. Karakter çıkma oranı da düşer. İnşallah bakın arkadaşlar, uzun zamandır vermediği için karakter inşallah efsanevi verir. Çünkü aslında çıkmaya üç gizemlim kaldı. Gizemli verirse arkadaşlar ben en çok Mortis. Dediğim gibi Mortis. Hele zaten savaş topunda Mortis bence en iyisilerinden biri. Kral. Mortis'i ben seviyorum yani. Çok seviyorum hatta, bayılıyorum yani. Gizemlilerden en çok sevdiğim o. Yani Sprout. Sprout diğerlerini yani Sprout dışında. Ya oğlum ayıya bak ya, bize taktı. Yürü git lan. Lan yürü git. Ha tamam. Ananı avradın. Oradan oğlum ben Jack'i diğer yerde sanıyordum lan. Ben hep Piper'la eksi alıyorum, artı alıyorum. Artı alıyorum, eksi alıyorum. Hep bu oluyor. Şimdi bir elde savaş topu atalım. Piper'la bakalım nasıl olacak. Sonra da Sprout'la oynarız biraz.
Sugar and spice.
Arkadaşlar ee, şimdi ee, ben eve internet aldım. Aldırdım. Yani arkadaşlar. Eskiden e, e, mobil veriden girdiğim için arkadaşlar şey YouTube çok internet yediği için her gün video atamıyordum. Ama artık arkadaşlar elimden gerektiğince fazla video atacağım YouTube'a. Ee, arkadaşlar bu arada şey hmm, ne diyecektim? Sezon bittiğinde de video çekeceğim arkadaşlar. Karakter çıkar belki diye. Çünkü mega kutu açıyoruz sonuçta. Benim iki hesabım var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sait Baba elli sekiz, bir de Sait yüz yirmi üç. O ikisinden açacağım. İkisinde de açacağım. Savaş kutusu, mega kutu. Lan oğlum yürü gidin ya. Arkadaşlar eskiden bakın. Hadi hadi diyelim ki düşük kupayken botlar geliyordu. Anladım. Şimdi on beş bin kupa oldum. Yine nooblar geliyor. Gerçekten çok sıkıldım bu işten. Dönüyor bak bak dönüyor. Ne diyorsun lan? Bot. Önünü açtım. O da bana ultisiyle çaktı. Şimdi gel buraya lan. Yürü git. Öldürdüm. Bo pas ver Bo. Lan Bo. Ya Bo musun nesin? Ver lan şu topu. Böyle oluyor. Ver lan. Ay, öl öl ölme ölme. Allah belanı. Ben niye öldüm ya? Ben niye öldüm ya? Piper'ın canı çok az ya. Hemen ölüyor.
La bak ben bunlara pas ver, pas ver. Şimdi şöyle bir şey yapayım. <laughs> Yaparsam hepsi bana sürer. Kesinlikle. Hepsi sürer. Biliyorum çünkü. Ama yapayım ya. Çünkü arkadaşı yapmazsam gol atma şansım zaten sıfır. Onlar atacak. Biz atsak ben atayım daha iyi yani onlar atacağını. Ben ne dedim? Atacak dedim. Ben elimden geleni yaptım. Bakayım kaç dakika oldu acaba? Bir dakika bakayım. altı dakika olmuş. Bence arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hatta yok. Bir dakika. Şuradan bir çift hesaplaşma atalım şöyle. Bir, bir elde atalım bu e, power play. Sonra çıkalım. Video bitirelim. Ya aslında arkadaşlar bugünkü programım ben şey çekecektim. Minecraft videosu çekecektim telefondan. Ama arkadaşlar Minecraft'ı silmişim. Bilgisayardan oynayacağım diye. Yani ben de dedim ki madem Minecraft çekemiyoruz biz de Brawl Stars çekeriz. Hayır Allah belanı senin. Kaç Allah belanı. Allah belanı. Uf. Of of. Adamlar ne biçim girdi lan. Ama Dynamike var şimdi ben ne yapayım? Bizdeki Dynamike. Ana. Telefon düştü arkadaşlar, o yüzden dedim öyle.
Let's go get him.
Bir anda elimden fırladı. Resmen. Diğeri bak. Burada bul ama işe yarıyor ha. Bence arkadaşlar oyunun en iyi karakteri sizce... O neydi lan? Göremedim. Vallahi göremedim. Bu nasıl bir şey? Ana! Cadı Shelly. Kaç. Rosa kaç. Geri zekalı ben kaç diyorum. Mal geprenk. O ne tete? Bu ne? Mal ya. Shelly'nin ultisine karşı koyabileceğini düşünüyor. Oğlum senin üç şeyin olsa bile, yükün olsa bile adamın ultisi var. Senin içinden geçer. Daha ne uğraşıyorsun? Neye geldi bu? Bir de ben o şeye girmeyeceğim. Ortadaki çalılara. Yük kasarsam belki girerim. Oha iki kişi izliyor bizi şimdi. Aha bizim bu oda oradan saldırıyor. Aslanım.
Helalsin lan. Kaç lan? Dur gelsin. Gel lan buraya. Erkek sen gel lan. Yara bandım var ya. Güveniyorum ona. iki bin altı yüz can veriyor sonuçta. Yok pardon, bin iki yüzdü değil mi? Aynen. Ben aslında gitsem tek çekelim de arkadaşım yok diye gitmedim. Dur geliyorum. Oğlum oyun kastı. Bo kaç. Çocuğum mal mısın? Helal lan. Pus pus da bak şimdi Daryl oradan bir uçacak. Ağzını burnunu kıracak bunun ha. Ha. Oğlum gitme oraya. Ana Carl varmış. Ben onu alırım. Artı on sekiz yani sonuçta Power Play kodu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu üçünü yaparsanız çok sevinirim. Hadi arkadaşlar tekrardan e, sonra görüşmek üzere. Bay bay.